Merhaba, ben Deniz Toprak, Orduluyum. 4 yıldır Sri Lanka'dayım ama aslında hikaye bundan çok daha önce başladı. Ben bugün nasıl bir hayata uyanmak istiyorum? Hayallerinin peşinden gitmek. Hani rüya hayat vardır ya. Ya onu yaşayan bir sürü insan var ya. Hani bu sadece filmlerde olmak zorunda değil yani. Bir önceki videoda böyle bir teaser vermiş gibi olduk ama tam bu işin detayına girmek istediğimden, konunun dağılmamasını istediğimden. O da şu: dijital göçebe iş kolları nedir? Şimdi dijital göçebe iş kolları genel mainstream kollardan bahsedeyim. Tabii bunun sonsuz soluklu bir alan bu. Yani farmer bile göçebe olabilir sonuçta yani. Bu göçebelikten bahsediyoruz. İlk başta bence size önerim, nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız gönüllü çalışarak başlayın. Barter sistemine, takas usulü, bununla başlayın. Bizim eski ekonomik sistemimiz dünya düzeninde aslında takas usulüne dayanıyordu. Hala köylerde öyledir yani. Dolayısıyla sen gönüllü olarak becerini ver, onlar da sana gelişmeni sağlayacağın bir alan açsınlar. Öğretmenlik, İngilizce öğretmenliği, bir kere İngilizce biliyorsan veya herhangi bir dil biliyorsan, ya bu İngilizce dışında başka dersler de olabilir. Bu öğretmenliği hem fiziksel olarak farklı lokasyonlarda yapabilirsin, hem de işin güzeli artık bunu yapabileceğin bir sürü platform var. En kolayı buradan başlamak. Buradan bir başla. Bunun için de tabii ki önemli olan setup'ını beraberinde götür. Yani bir ders anlatırken sonuçta bir şeyler çizmen gerektiğinde bulunsun yanındaki işte o dokunmatik ekransa veya neyse o yanında olan teknolojik ekipman, onu yanında götür. Bir diğer meslek tasarımcılık. Mutlaka mutlaka bir sürü iş kolu bulabilirsin. Tasarımcılık çok geniş bir kol. Bir sürü alanına girebilirsin. Bunun için de uzaktan çalışmak herkesin aradığı. Çünkü tasarımcıyı zaten freelance arıyor çoğu insan. Sen bu insan olabilirsin. Buna başlamak için de seç lokasyonunu, al yanına doğru ekipmanını ve çalışmaya başla. Danışmanlık. Mesela ben tasarımcı değilim. Yok böyle bir kabiliyetim yani. Keşke olsa. Ama ben danışmanlık alanında mesela kendimi geliştirdim. Proje danışmanlığı. Bu konuda da yine lokasyona hiç bağlı değilsin. Artık toplantılar hep Skype'da yapılıyor zaten. Senin bir ekibin varsa laptopunu açıp karşı tarafa dokunmatik ekranı bağlayıp ekibinle bile remote bir şekilde uzaktan toplantını yapabilirsin. Başka bir iş kolu mesela dijital alanlar. Zaten bu dijital nomad deyince ilk akla gelen meslekler işte kodlama, web tasarımı, çeşitli çeşitli dijital işler, sosyal mecralar. Bunun için de kendine bir alan bul, bedeni önce. Kendimden emin değilim. Ya sosyal medyacı olmak istiyorum ama emin değilim, bunun adını koyamıyorum. İş de bulamıyorum. Bir başla, emin ol senin gibi meraklı insanları, atıyorum ben yeni kurulmuş bir işim ve tecrübeli birini karşılayamıyorum. Sen benim aradığım adamsın. Yani yeni başlamış biri, tecrübe edinmek isteyen biri. Biz seninle mesela böyle başladık. Dolayısıyla dijital mecralar da inanılmaz kıymetli. Bir diğer alan ve biz bunu Sri Lanka'da da çok önemsiyoruz. Yağmur diye bir arkadaşımız var mesela. Sri Lanka'da bizde her sene sağ olsun 6 ay kalıyor. Bir ay diye geliyor, sonra 6 ay bizden ayrılmıyor. İçerik üretmek herkesin ihtiyacı.
Herkes derdini, hikayesini anlatmak istiyor abi. Hikayeyi anlatmak için de o hikayeyi anlatacak bir göze ihtiyacın var. Dolayısıyla burada fotoğrafçılığa ve videografiye çok büyük bir alan açılıyor esasında. Ve yine lokasyondan bağımsız. Sen gözünü geliştir ki bu meslekleri, bu alanları, bu imkanları kullanacak o beceriyi geliştir kendinde. Biz mesela Ordu'ya geldik. Tabii ki buradaki güçlü hikayemizi anlatmak istiyoruz burada. Bunun için işte dışarıdan gelen çok kıymetli arkadaşlarımız oldu geçen sene ama sürdürülebilir bir birliktelik yakalayamadık. Sonra buraya yeni göç eden, onlar da göçebe, biraz daha farklı bir göçebe. Onların zaten kökleri burada. Serhat'la Yubi ile tanıştık. Bizim için Ordu'da hikayeyi anlatabileceğimiz, burada burayı iyi tanıyan, buradaki hikayeyi doğru anlatacak bir gözün olması çok kıymetli. Dolayısıyla Serhat'la Yubi ile tanıştığımızda her şey cuk diye oturdu. Ve çekimlere başladık, içerik üretmeye başladık. Biz bir şey söylüyoruz, onlar başka bir şeylerle geri dönüyorlar. Ve böyle sürekli bir ilişkimiz oldu. Artık ben de yarı kurgucu oldum. Yubi ile oturup sık sık geceleri mesela kurguya oturuyoruz. Benim de çok sevdiğim bir alan bu bu arada, videografi alanı. Hikaye anlatma, metin yazma, senaryo yazma benim çok heyecanlandığım bir alan. O yüzden o kurgu odasında oturup hani o ekrana bakarak ya şunu şuraya koyalım, bunu böyle oynatalım işte. Burada o kırılma noktasını verebiliyor muyuz? Bu hikayeyi, bu coşkuyu verebilmek çok heyecanlı bence. Burası da yepyeni bir meslek alanı mesela. Sen burada yapman gereken şey benim becerim ne? Bir, kendimi geliştirmek istediğim alanlar ne? İki, ve bunları yaparken kendimi sürdürülebilir olarak, ekonomik olarak nasıl geçindirebilirim? Bunları araman lazım. Ya zaten bunları bulduktan sonra, daha doğrusu biraz daha geri gideyim. Bunları aramaya karar verdikten sonra emin ol seni yol yarıda bırakmayacak.